Herkese merhabalar. Ekap İhale Metrajları video serisinde sıradaki ihalemiz Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörlüğü, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu ve Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu inşaatının ihale dosyaları üzerine olacak. Şimdi hemen dönelim bir bu işin ihale dosyasına bakalım. Şuradan bir açalım. Biz yine favorilerimizi eklemiştik. Şimdi ihale numarası 2020'ye 286 596. Ayrıca Kahramanmaraş'ta yapılacak olan bir ihale ve ihale tarihi ayın 17'sinde, yani 17.07.2020 tarihinde yapılacak olan bir ihale. Biz yine bunun dosyalarını indirdik. İndirdikten sonra ilk yaptığımız iş bunun bir metrekare çalışması oldu. O dosyayı da şuradan bir açalım. Şimdi küçük bir yapı değil, yaklaşık değil tam vereyim hatta 30.000 metrekarelik bir iş. Tabii bu 30.000 metrekareye görmüş olduğunuz temellerde dahil, hani bilginiz olsun. Bu dosyayı yine indirme linki üzerinden sizler de bilgisayarınıza indirebileceksiniz. Yine bu ihale dosyası içerisinde şimdi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu ve atölyeler, A blok ve B bloktan oluşan atölyeler mevcut. Şimdi bunların hepsinin bu videoda beton kalıp ve kalıp iskelesi metrajlarını çıkarıyor olacağız. Şimdi artık bu dosyayı da bir kapatalım. Gelelim bu işin projelerine. Hemen şuradan açayım. Şimdi biz teknik bilimler ve sosyal bilimler dosyasını burada açtık ama birkaç DWG dosyası daha mevcut. Biz bunlar üzerinden gideceğimiz için bu dosyaları açtık. Projelerde açıkçası öyle gördüğümüz çok büyük sıkıntılar da mevcut değildi. Biz yine ilgili kontrollerimizi yaptık. Bunun üzerinden yapmamız gereken hazırlık varsa bunları tamamladık. Şimdi sizlerle beraber bu işin metrajlarına giriş yapacağız. İlk yaptığımız işte şu projenin bir yapı ağacını oluşturmak oldu. Biz yine bunu ilgili bölümlere böldük. Hani raporları da bu nitelikte vereceğiz ki sizin de kontrol süreleriniz kolay olsun. Bir de kontrolde herhangi bir karmaşayla uğraşmayın diye bütün raporları da yine aynı nitelikte devam edeceğiz. Biz A bloklardan başlayacağımız için solda okları görüyorsunuz ama metrajı devam ederken B blok altında da şöyle anlatayım. Biz burada katları oluşturduk. B blokta daha yok. Biz B bloğun metrajına geçeceğimiz zaman onun katlarını da oluşturacağız. C ve diğer bloklar için de, yani atölyeler için de bunlar geçerli. Şimdi yavaş yavaş dönelim, bu işin bir metrajlarına başlayalım beraber. Ben burada Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu A bloktan gideceğim. Burada da zemin kattan başlayacağım. Şimdi dönelim hemen zemin katın döşeme metrajıyla bir giriş yapalım bu işe. Paftamız burası. Şuradan da bir kontrolünü yapayım. Evet, zemin kattayız. Hemen bir döşeme metrajıyla başlayalım. Şurayı bir seçeyim. Şimdi döşemeyi kaydetmeden geleyim minhaları bir gireyim. Onlar da şurada. Buna da minhalar diyelim.
Hemen bunu da bir kaydedelim. Önce bir döşemeyi bitirmiş olalım. Şimdi gelelim buranın kirişlerine. Kalıp planından gideceğim yine. Onu da gelelim şuradan alalım. Şimdi kirişlerimiz de tamam. Hemen bunu da bir kaydedelim. Dönelim buranın bir kolonlarını çıkaralım. Aslında kolonu çıkarınca buranın işi bitmiş olacak. Perde yok çünkü burada. Şu yukarıyı da alayım. Şimdi kolon metrajlarını da bitirdik. Bir paftaya dönelim. Bir paftamızı kontrol edelim. Şunu büyütelim. Şu sosyal bilimleri bir kapatalım. Onunla işimiz yok. Göstermek için sizlere açmıştık. Hemen şunu da bir kapatsın. Şimdi biz bu kata geldik. Bu katın döşemesini çıkardık. Döşemenin içerisindeki minhaları düştük. Kolon ve kirişlerin metrajlarını çıkarttık. Bir yine perde var mı yok kontrol edelim. Ben yok diye hatırlıyorum ama evet, perdelerimiz de yok. Şimdi biz bu katın öncelikle metrajlarını bitirdik. Bu bizim ilk işlemimizdi. Şimdi burada farklı bir şey yapacağım ben. Yapacağım işlem de aslında şu. Şimdi şunlar, yani zemin katlı birinci kat ve ikinci kat aslında simetrik katlar. Ben şimdi bunlar için ayrı ayrı metraj çıkartmayacağım. Hemen geleyim onu. Şimdi şuraya gelip sağ tıklayıp çoklu seçimimizi bir açalım. Şu döşeme kiriş kolonumuzu bir seçelim. Sağ tıklayıp kopyala diyelim. Şimdi bunlar simetrik kat olduğu için geleceğim ben buraya yapıştır diyeceğim. Soru şu aslında. Diyor ki senin zemin katınla birinci katın arasında kat yükseklik farkı olabilir. Ben birinci kata göre işlem yapayım mı? Yani ne demek istiyorum? Plan olarak kat aynı olabilir ama kat yükseklikleri farklı olabilir. Örneğin zemin kat 4.50'dir. Benim birinci katım 4.20'dir örnek olarak. Ben diyorum ki evet, git birinci katın yüksekliğini kullan. Şimdi yapı içinde ne gördüyse, yapı elemanlarında neler gördüyse gitti artık birinci kata göre kendi revize etti. Yani ben metraj çıkartmadım. Plan olarak aynı olduğu için sadece dedim ki sen git kat yüksekliklerini kontrol et ve benim adıma bu metrajı revize et. Şimdi birinci katı bitirdim. Bunun aynı işlemini gelelim ikinci kat için de yapalım. Yapıştır diyelim. Yine git ikinci katın kat yüksekliğini kullan diyelim. Artık ikinci katın da metrajı gitti. Yani ben şunun metrajını çıkarttıktan sonra geri kalanı sisteme yaptırttım. Benim burada yapacağım bir şey kalmadı. Bakalım başka neler var. Bir paftaya da inceleyelim. Benim gördüğüm şöyle bir şey vardı. Onu bir döneyim. Şimdi biz dikkat ederseniz bodrum katı kopyalamadık. Zemin kat, birinci kat ve ikinci katın bilgilerini kopyaladık. Ama bodrum kata baktığım zaman döşeme aslında aynı. Bodrum katın metrajını çıkaralım. Şöyle çıkaralım. Ben buradan geleyim. Şu çoklu seçimi bir daha açayım. Sadece döşemeyi seçeyim. Kopyalayayım. Bunu geleyim bodrum kata yapıştırayım.
Şimdi planda döşeme aynı olduğu için bir daha döşeme metrajı çıkartmama gerek yok. Ama niye kolonla kirişi kopyalamadım? Çünkü bodrum katta kolon kiriş ve perde var. Yani o bilgiler biraz değişiyor. O yüzden geleyim buraya, kolondan devam edeyim. Şurayı da seçelim. Bir kolonda şu yukarıdan seçeyim, yukarıda kalan da. Bunu bir kaydedeyim. Yine kolon olarak kalsın. Geleyim buraya perde diyeyim. Yine aynı kalıp planını bir seçelim. Şimdi perdeyi de bitirdim. Hemen bunu da bir kaydedelim. Bir de dönelim buranın kirişlerini de çıkaralım. Bunu da kaydedelim. Şimdi artık biz bodrum katında metrajını bitirmiş olduk. Bu videoyu bu kadar uzatmayalım. Biz şimdi metrajlara devam edelim. Hem teknik bilimlerin hem sosyal bilimlerin hem de atölyelerin metrajlarını bir çıkaralım. Videonun geri kalanında tekrar bir araya gelelim. Evet, artık Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörlüğü Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu ve Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu İnşaatı ihalesinin kaba metrajlarını, yani beton kalıp ve kalıp iskelesi metrajlarını biz noktaladık. Bunu da biraz önce videoda size anlattığımız nitelikte tamamladık. Sol tarafı da yavaş yavaş durdurup geçebilirsiniz siz de. Burada yapı ağacında neler var ve nelerin imalatlarının yapıldığını sizler de videoyu durdurarak kontrol edebilirsiniz. Artık bu ihalenin de burada sonuna geldik. Çok kısa sürede iki tane ihale dosyası daha yayınlamış olacağız. Hani bununla birlikte şunu unutmayın. Biz bu metrajları çıkarıp veriyor olsak da gözümüzden bir şey kaçmıştır, yanlış değerlendirmişizdir. Çünkü hızlı yapmaya çalışıyoruz bunu. Sizler de kesinlikle kontrollerinizi yapın. Eğer bizim yaptığımızda gördüğünüz bir sıkıntı olursa bize dönüş yaparsanız biz de o bilgileri hızlıca güncellemiş oluruz. Faydalanacak çünkü çok kişi olacaktır. Hani bu nedenle biz tek elden bu metrajı yapmış oluruz ama sizin geri dönüşlerinizde eğer bizim gözümüzden kaçan varsa bunları da tamamlamış oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Olabildiğince hızlı bir şekilde mesajlarınıza ve maillerinize de dönüş yapmaya çalışıyoruz. Bazen geç kalıyoruz ama kusura bakmayın ne olur. Hani mesajlarınızı, maillerinizi ve yorumlarınızı da ayrıca bekliyoruz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Artık bu videoyu burada noktalayalım. Kısa süre içerisinde dediğimiz gibi iki ihale daha gelecek. Biz bundan sonra o ihalelerin incelemelerine zaten bu videodan sonra başlamış oluyoruz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki Ekap İhale Metrajları video serisinde görüşmek üzere.